Hadi çocuklar, Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol.
Sağ ol madırım.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Harika Prenses nerede? Şoförle aracını mı bekliyor?
O erkenden çıktı. Otobüs kalabalığına kalmak istemedi herhalde.
Kavga ettik, aramız bozuk.
Kuzu yapacak bir şey yok. Senin de sınavın bu. İki kız kardeş arasında kalmak.
Sorma.
Arasında kalmak. Bizi aynı kefeye koyuyorsun yani.
Yok fıstığım ya, o anlamda demedim ben. Olur mu öyle şey? Yerim seni.
Yok ben koydum ya.
Kim o çocuklar, kim geldi?
Fadırımın gençliği gelmiş.
Ben rüya mı görüyorum?
Yok aynısından ben de görüyorum.
Günaydın çocuklar.
Günaydın baba, hayırdır?
Ya gençlik enerjim geri geldi, ne olsun? Kötü mü olmuş?
Şaklabana dönmüşsün. Bu haller yakışıyor mu sana bu yaşta ha?
Sana sormadım. Ulan 20 yıldır senin elinde maymuna döndüm. Şimdi kendi isteğimle şaklabana dönmek koymaz bana. Allah Allah ya. Neyse tamam, ben buraya kavga etmek için gelmedim. Al çocuğum.
Bu ne?
Evin kirasını ödersiniz ya, maaşımı aldım.
Ver onu ver. Ver geri Aybike. İstemem senin paranı. Ben bakarım çocuklarıma.
Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Bunlar benim de çocuklarım.
Aa, öyle mi Orhan Bey? Şimdi mi aklınıza geldi? Sen al o paranı git dostunla ez. Ben çatımın altındaki herkese bakarım. Allah'a bin şükür gücüm buna yeter.
Ya sen ne acayip bir kadınsın ya. Para veririm istemem dersin. Param yok derim, para getir dersin. Hakikaten ne kadar tuhaf bir kadınsın sen ya.
Hadi bas git. Çek arabanı kapımın önünden. Gözüm görmesin seni. İstemiyorum seni burada.
Hop hop dur öyle, dur dur. Bunlar benim çocuklarım. İstediğim zaman gelirim. Allah Allah. Neyse tamam, kirayı ben öderim.
Çok yakışıklı olmuşsun amca.
Sağ ol prensesim.
Araban da çok güzel.
Evet amca. Araba da hayırlı olsun.
Ya benim arabam değil ya, patronun arabası. Siz nereye, okula mı?
Emel'in biraz eklem yerleri ağrıyordu da önce bir sağlık ocağına gidecektik.
E tamam hadi yürüyün, ben bırakırım sizi hadi.
Bilemedim şimdi.
Yani ince ince böyle ufaktan anneme çaktırmadan bence olur.
Hiç arkaya bakmayalım. Biz komple gidelim hadi.
Lan hesap mı vereceğim ona? Babanızım lan ben sizin, yürüyün.
He, bunun da akşamı var. O bize.
Neyse biz de sinirliyiz zaten, sana sonra konuşuruz.
Gel prenses.
Ömerciğim abicim arkaya geç bakayım. Zıpla arkaya hadi uğraştırma beni hadi.
Vallahi kızlar ne yalan söyleyeyim sizin için çok endişelendim. Yani Atakul Holding'in batıp sizin etkilenmeme ihtimalinizi hiç düşünmemiştim.
Vallahi açıkçası biz de inanamadık. Yani Akif'in iyi tarafına geldik herhalde ki. Acımış bize. Kayıpsız yırttık bir şekilde.
Olan ikinci karısına oldu.
Ay evet. Düşünsenize bir adamla evleniyorsun hayatın kararıyor. Ne feci.
Öyle vallahi. Ben Suzan sayesinde kıl payı yırttım herhalde.
Ay tabii canım.
Yalnız kızlar bu Akif'in krem şirketinde hiç hissesi yok değil mi? Sıfır yani.
Ay yok yok. Yok yani çalışan olarak kayıtlı. Hissesi falan yok da işte para pul işlerine falan bakıyor. Hesap kitap onda. Yani tek imza yetkilisi Akif.
Ay en kötüsü.
Aa, nasıl yani? Kötüsü derken? Ne yapabilir ki bizden habersiz?
Ayol adam hissedar olduğun holdingden seni çıkarmış haberin olmadan. Kim bilir bu para kontrolü yetkisiyle, bu imza yetkisiyle neler yapar.
Ay gerçekten ya. E biz hiç bunu düşünmedik ne boş.
Vallahi düşünmedik. Ne yapabilir ki mesela?
Mesela sizin adınıza dünyanın kredisini çekip üzerinize borç yığabilir. Veya şirket adına borç alır, borç verir, sizin haberiniz olmadan sizi soyup soğana çevirir. Yani sonuçta yetki onda.
Eyvah, eyvah, eyvah. Ne diyorsun? E ne yapacağız biz şimdi Gözde? Bize yardım et, bir yol göster ne olur.
Dur bakalım, sakin olalım. Ben benim şu muhasebe müdürünü bir arayayım. Bir araştırsın şu Akif'in haberi olmadan şu krem şirketini. Kredisi, borcu, harcı ne var bir öğrenelim. Ondan sonra harekete geçeriz.
Ay tamam tamam. Vallahi çok iyi olur. Çok sağ ol.
İnşallah geç kalmamışızdır uyanmakta. Akif kimseye acımaz, gözümüzün yaşına bakmaz, bizi bile hapse attırır kendi menfaati için. Of, of biz çok yanlış yapmışız.
Neyse yani sonuç olarak herkes hayatından memnun olabilir ama anneme nispet yapar gibi de yapma.
Hayda. Kızım ben öyle hesaplar yapacak bir adam mıyım ya? Ne görüyorsan oyun. Ben dümdüz bir adamım. Ya kadıncağız bir çıkalım kafamız dağılsın, bir nefes alalım dedi. Hepsi o işte yani. Ne nispet yapması ya? Hah çıktılar. Ne oldu oğlum neymiş?
Doktor biraz zayıf buldu. Kanını aldılar, değerlerine bakacaklarmış amca.
Kıyamam ya. Oh. Önemli bir şey yok değil mi?
Yok sanmıyorum dedi doktor. Asiye şimdi görevliye numaramızı veriyor. Gün içinde arayacaklar. Söyleyecekler ne olduğunu.
Ya yoktur bir şey, yoktur. Aklınıza öyle kötü kötü şeyler getirmeyin. Siz okula mı gidiyorsunuz?
Ha.
Hadi ben de Emel'i bırakayım Sabahat'e. Ya sizi de bırakayım diyeceğim şimdi ama dükkana dönmem lazım benim.
Ha, tamam bir sıkıntı yok.
Hadi. Hadi prenses.
Fadırım. Arada bir anahtarını alırım ha.
<laughs> Bakarız bakarız.
Sen o anahtarı al kullan. Annem de kamyon alıp seni ezmezse benim adım Aybike değil.
D'ye takıyorum, bu otomatik.
Hadi yolculuklara.
Havaya falan kalkma kız. Ben yapardım çünkü kalkardım böyle.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.